Biliyorsunuz Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Bizim babamız kim? Bizim babamız kim diye. Bu konuyu ele alan bir arkadaşımız gerçekten mükemmel bir şekilde izah etmiş diyelim ya. Şu izleyin bir görün.
Millete diyor bizim babamız kim?
Bizim babamız kim?
Ee, bir tane AK Parti Gaziantep Belediye Başkanı.
Ha, Fatma Şahin.
<laughs> Fatma Şahin. Ya geçen gün çıkmış miting yapıyor. İşte orada toplanan kalabalığa diyor ki bizim babamız kim? Bizim babamız kim?
Bizim babamız kim?
On defa millete diyor bizim babamız kim?
Bizim babamız kim?
Yani babanın kim olduğunu bilmiyor musun? Git annene söyle, anne babanın kim olduğunu sana söylesin. Yani gerçekten rezalet, skandal ya. İnanılır gibi değil, şaka gibi.
Kimse de kayla almıyor.
Evet, bir saat boyunca diyor ki bizim babamız kim? Bizim babamız kim? <laughs> Ve bir kişi de cevap vermiyor.
Acaba neden cevap vermek istememişler? Şüphelenmişlerdir bizim babamız kim diye, bu kadın ne diyor diye.